Merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi saat on altı ve on, on dokuzda iki tane video çekeceğiz. Şimdi Huggy Wuggy versus Ayılar. Dın dın dın. Dın dın dın. Ayılar. Ayılar geldi. Ayılar. Başlık yazmayacağım. Öbür videoda yazacağım bu arada. Şarjım Şarjım nane. yedi şarjım her an çok az çekebilirim. Anca diğer videoda daha fazla çekebilirim. Bunda şarjı dolmuyor. Bir düşüyor bir yukarı. Hadi onun işini bitirelim. Ve karşınızda Huggy Wuggy. Yalnız şimdi bir video çekeceğim. Ondan sonrası <laughs> bu videodan sonra oha ben üç video çekeceğim. Bu videodan sonra short çekeceğim. Gurumşik saldırıya başladı Huggy Wuggy. Huggy Wuggy şu an yerde kalktı. Ayılar. Ayılar Huggy Wuggy geliyor. Aha beş kişi öldürüyorlar. Aha yine beş kişi. Aha ben bu biliyorum, oksijen azaltıyorlar. Hmm. Huggy Wuggy bayıldı arkadaşlar. Bayılıyor şu anda. Oksijen daraltıyorlar. Bu da böyle bakıyor. Ne bakıyor? Lan şerif. Şimdi ayarlarını bozalım. Seni yoğun bakıma alıyoruz. Dit dit dit. Gel canım buraya. Ayarlarını bozmuş Huggy Wuggy bir daha. Bu ne diyor lan? Tamam bitti.
Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy öldü. Huggy Wuggy öldü. Ölmedi daha, bayıldı. Sonra seninle de dövüşeceğim Rüzgar. Ha, sen kimle dövüş? Ne farkında mısın lan? Senin o toplamış tavşan kulaklarını keserim lan senin. Keserim o tavşan kulaklarını alayım. Sana. Sus abi ya. Toplakanı çekiyoruz lan. Bu kadar. Short da çekeceğim. Onun adını ben bir türlü söyleyeyim. Short. Yalnız başlık olmayacak. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın.